Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta zenginlerin arkadaşlar çaktırmadan böyle evlerine vesaire gireceğiz arkadaşlar. Böyle çaktırmadan arkadaşlar böyle eşyalar araklamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve daha fazla bu tarz böyle değişik video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Bugün böyle biraz arkadaşlar olaylara gireceğiz yani. Şimdi Şalit diyor ve buradan arkadaşlar satabiliyoruz ve ayrıca arkadaşlar buradan sanırsam buradan satıyoruz, tamam. Şöyle gidelim. Kolay gelsin. Bunları alabiliyor muyum? Burası arkadaşlar bizim böyle sağdan soldan topladıklarımızı sattığımız mekan. Burası o yeraltı eşyaları. Abi gözünü seveyim. Oha. Bize tornavida satıyor. Levye falan filan. Gizli gizli açmak için değişik şey. Abi bayağı şeyler var ha. Maymuncuk falan filan, gaza geldim. Vallahi gaza geldim. Bu arada agalar da geldi buradan. Hepinizi selamlıyorum abi. Adamın dibisiniz agalar. Şimdi burası sırt çantaları için. Burası sanırsam ne kadar fazla böyle eşya şey yapacağımızı. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben deli like patlaması bekliyorum. Like'lara abone olmayı unutmayın. Level 4 diyor. Level 3. Level 2. Aa, bu hiçbir yerine gidemiyoruz. Şu anda biz Warehouse'a gidebiliyoruz. Güvenli eve gidebiliyoruz arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Ama ondan önce de şurayı bir inceleyelim. 5500 coins'e 100 Robux'a. Abi bence arkadaşlar bir 2500 coin alalım. Bir 2500 coin alalım. 50 Robux vererek arkadaşlar. Çünkü bize böyle bir basit bir eşyalar lazım. O eşyaları bir şey yapalım. Daha sonrasında gidip bir hafiften bir çantamızı güçlendirelim. Hop şöyle. Mesela eşyalardan şöyle bakalım. 20 saniyeliğine kullanabiliyormuşuz bunu. Basit kapıları açabiliyormuşuz bununla. Basit kapıları tekrardan bununla açabiliyormuşuz ama daha hızlı açıyoruz herhalde. Zaman bizim için bayağı bir önemli. Simple Doors Lock 3 saniye tak diye açıyor abi. O zaman ben ne yapayım biliyor musunuz abi? Buradan direkt Angle Grinder alacağım. Bir tane aldım. Ondan sonra buradan levye alacağım. Lazım olabilir diye. Aa, bir dakika. Aa abi. Bizim fazla eşya alamıyoruz sanırsam. Çantamız falan doluyor ve daha da yavaşlıyoruz böyle. Needles can be... Bunlar maymuncuklar falan filan. Bunlar da çok güzelmiş yalnız ha. Otomatik lockpick diyor abi. Vallahi alırım bundan. Vallahi alırım. Çantama bakayım. Çantam şey. Tamam. Tekrardan bakalım. Elektrikli aletlerden. Abi burada bayağı olaylar var ha. Buradan bir arkadaşlar wire stripper alalım. Kapıları falan filan şey yaparız. Aynen bunu aldık. Güvenli aletler var. Bu da 5000 dolarmış. Bunları daha sonra gireceğiz abi. Şimdi buradan yana gidelim. Bir de şöyle bir güzel bir çantamızı upgrade'leyelim. Çantamız bayağı bir düşük kaldı. 12 diyor. Ver abi. Bundan da ver. Vallahi gaza geldim yalnız ha. 12 oldu. Tam güzel. Şimdi abi yardırıyoruz arkadaşlar. Olaylara giriyoruz. Bu arada eşyalar nereye geldi bilmiyorum. Büyük ihtimalle Warehouse'a gittiğimizde böyle hırsızlık yapmaya gittiğimizde herhalde karşımıza çıkacak diye tahmin ediyorum. Ve gelmedi. Vallahi bir dakika, bu ne?
Aa, çöp buradan şeyler alabiliyoruz. Mesela burada çöpler var arkadaşlar. Çöplerin içine bakıp çöplerde böyle güzel eşyalar vesaire varsa bunlara bakabiliyoruz abi. Burada şu anda hep kum mum var abi. Dandik eşyalar var, onları almayacağım. Tamam diyor. Bu arada şeyimiz nerede acaba bizim ya? O aldığımız şeyler falan filan nerede? Vallahi merak ettim. Cleaner diyor abi. Yok, bunu almayacağım abi. Bunu almayacağım. Güzel bir şeyler lazım abi. Şu dolaplara bakalım mı? Dolapta ne var? Mavi pantolonlar. Abi bizim nadir şeyler lazım. Gözünü seveyim. Bize nadir şeyler lazım. Diş fırçası, rotten kıra abi ne yapayım bunları? Gözünü seveyim, bize böyle bir altın verin, bir şey verin, <laughs> bir şey verin. Oha. Alıyorum abi bunları. Bu ikisini aldım. Bu ikisini aldım vallahi abi. Bak şu kapıyı mesela açamıyoruz. He, acaba envanterimize almadık mı onları ya? O kadar tornavida bilmem ne falan filan aldık da. Abi bir dakika, altınlar falan var orada. Bir dakika şimdi abi şu iç... Aa, çalışan var. Çalışan var, bizi görmemesi lazım. Hop şu Rotten Clumper abi yok. Salatalık almak istemiyorum abi. Çaktırmadan. Çaktırmadan abi. Burada şunları hemen şöyle aldım abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi worker vallahi yakalayacak. Vallahi yakalayacak, araba var. Arabanın parçası var mı hiç, kaldı mı? Yok, hepsini sömürmüşler abi. Gözünü seveyim ya. Vallahi gözünü seveyim abi. Şu kutuya bakacağım abi. Şu kutuda sağlam bir şeyler var gibi hissediyorum. Hop bakıyorum abi. Hop o laptop cheap abi, aldım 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 aldım. Kaç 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 kaç. Bu ne? Burada bir şey var mı? Al abi şuradan parçaları da al. Lazım olabilir abi. Şu arkaya bakayım abi. Bir dakika, bir dakika oraya da bakacağız. Şu kutulara bakayım. Şu kutuda yok. Bunların içine bakılmıyor. Şuradan hop şuraya gideyim abi. Gözünü seveyim, güzel bir şey çıksın. Oha paper ball. Kağıt top çıktı abi. Leş gibi şey aldı. Aa, polis falan geldi, gözünü seveyim. Abi kaçmamız lazım buradan. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. İçeride polis milleti yakalıyor abi şu anda. Ben de kaçayım, 10'da 12. Güzel bence, güzel. Bunları abi satarız, şey yaparız ama şu tornavidalar falan filan bunları ne zaman alacağız, onlara bakmamız lazım. Kolay gelsin şuradan abi, ben şu bari toprakları falan filan da alayım. Şöyle bir çantamız da olsun abi. Hop teleportlanalım. Şimdi abi buradan bunları satmak istiyorum. 4 dolar mı? Tamam. Bu 18 karbüratör 18 6 dolar. Bak şu laptop abi. Aa, tablet bir 30 etmesi lazımdı bence ya. Bu arada güzel şeyler arkadaşlar beyaz oluyor. Renkleri biraz daha değişik oluyor. Abi şu şeyleri de şöyle satalım. İyiyiz abi, güzel. Güzel abi. Şimdi ben şunları nasıl aktifleştireceğim ya? Backpack'imiz diyor. Tamam, backpack'imizde bir şey yok ama şu tornavidalar vesaire underground metal diyor. Bir dakika, şu çöp kutusuna bakabiliyor muyuz bu arada?
Başladığımız yerlere de bakabiliyoruz. Aa, vallahi aldım bunu. Vallahi aldım. Easy item abi. Hop abi şuradan. Gözünü seveyim kız, ne yapıyorsun? Kız çıldırmış abi. Hop şuradan abi 5 dolar. Easy. 25 dolar abi. Buradan bir 23 dolar mı ne kar yaptık. Easy abi şimdi. Şuraya bir gideceğim. Şu benim, ben bir tornavidaları vesaire elime almak istiyorum abi. Nasıl alacağım ben şunları ya? Tuz mesela. Ben bunu aldım. Bunu ben nasıl şey yapacağım? Herhalde kendi... Ha, anladım. Bunlar otomatik işliyor. Bunlar otomatik işliyor arkadaşlar. Bunlar yani otomatik abi işliyor. Bunları sadece karakterimiz otomatik kullanıyor yani. Çok iyi abi. O zaman tak şunu alıyorum. Aldım abi. Vallahi aldım. Ondan sonra başka bir şeyler var mı böyle daha şey yok. Şunu almak istiyorum bir daha abi. Şunu almak istiyorum. Arkadaşlar başkalarının açamadığı kapıları vesaire de açabiliyoruz yani. Bayağı güzel. Bu çöp kutusu bir şey birisi atmış mı atmamış abim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Şimdi level 2. 250 dolar istiyor. O zaman ne yapıyoruz abi, bir dakika. Grocery'e gitmemiz lazım bizim. 5000 dolar mı? O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Buradan şu şeye tıklanıyor mu? Tıklanmıyor. Robux şeyine tıklanmıyor abi. Belli bir süresi mi var acaba? Bir dakika şuraya ben bir gideyim. Şurada da bir şeyler var. Bunlara da bakalım. Full toprak, leşler falan filan var. Ben bir reset karakter yapıyorum abi. Herhalde bug'a girdi bilmiyorum. Şey alalım abi. Şu 5000 alıp grocery'e girmek istiyorum ya. Aldı tamam. Buradan 2500, 5500 bunu alamıyoruz herhalde. Bu 50 Robux aynen. 2500 alıyorum abi. Amacımız 5000 yapmak arkadaşlar. Bu neymiş? Gemi kulübü, gemi partisi ve çöldeki bir tane mekan, ev. Şimdi abi 5000 olmadığını... Aa, 5200'ümüz var. Tamam bir dakika. Şuradan access cost. Abi buradan bunu alıyorum abi. Bunu alıyorum. Aldım. Ama girebilir miyim? Girebilir miyim? Gözünü seveyim. Ben abi oyunda garip işler var şu anda. Ben 5000 verdim ama girilmiyor. Şu anda uyuz oldum. Bug mı oldu daha demin? Daha demin galiba bir bug oldu arkadaşlar. Abi şu bug'lar beni bulmasın. Gözünü seveyim ya. Abi bug'lar beni bulmasın ya. Abi vallahi uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Şu anda double uyuz oldum arkadaşlar. Birisi karakter yapıyorum. Daha demin ki 2500 altınımız boşa gitti. Bir şeyler aldım ben. Robux aldım. Param arttı. Garip bir şeyler oldu. Bir dakika. Şuradan bir almaya çalışayım. Aynen. Arkadaşlar daha demin yine bir dolandırıldık. Daha demin yine bir dolandırıldık abi. Biliyorsunuz. Hep böyle başımıza şeyler geliyor. Yine bir dolandırıldık. Evet çok güzel abi. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani yine bir dolandırma vakası oldu. Bütün bug'lar beni buluyor. Daha demin ki aldım arkadaşlar Roblox'ta. Bütün paralar arkadaşlar çöpe gittim. Vallahi şu anda uyuz oldum yani. Vallahi yazıklar olsun diyorum. Vallahi yazıklar olsun diyorum abi.
Abi şu çöp kutularına falan filan bakalım. İtem mitem çıkartalım da. Şunu bir bırak. Ondan sonra başka bir şeyler var mı? Şu san neyse şu envanterimizi satalım. Abi vallahi arkadaşlar daha demin Robux harcadık. Bir şeyler verdik. Uyuz oldum. Para gitti. Yere aldım. Para gitti. Garip bir şeyler oldu daha demin. Çok garip garip şeyler oldu yani. Neyse abi şunları satalım. Bir 250 yapamaz mıyız buralarda ya? Şuradaki bir çöp kutusuna bakacağım. Yok burada bir dakika şuna bakalım. Şu aradakine bakacağım. Şöyle. Abi kum var, gözünü seveyim. Kum ne ya? Kum ne abi? Hop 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 aldı abi. Şu makine büyük ihtimalle bir 18 falan eder. Şu aralara bakacağım abi de. Burada bu arada arkadaşlar hapishane vesaire var. Hapishane değil de herhalde ziyaret mi ediyoruz artık bilmiyorum ama. Onu da inceleriz. Hop şurada elbiseler. Hadi bakayım. Elbiselere en az 30 etmesi lazım. Çok güzel mont vardı. 10 numara Nike marka. <laughs> Nike marka. Vallahi arkadaşlar biliyorsunuz bütün böyle değişik şeyler bizi buluyor arkadaşlar oyunlarda. Hiçbir zaman normal bir şey olmuyor yani. Biliyorsunuz arkadaşlar bütün bug'lar, leşlikler hep beni buluyor. O yüzden dolayı şimdi bizim Robux'ta aldığımız şey boşa gitti. O yüzden dolayı şöyle 250 kasıp tekrardan buraya geldik abi şunu. Already owned diyor. Zaten buna sahipsin diyor. Abi neden giremiyorum o zaman? Buy. Requested level. 2 level. Ben 3 levelim şu anda. Çok rahat girebiliyorum buna. Niye girmiyor abi o zaman? Arkadaşlar evet görüyorsunuz. Değişik değişik bug'lar. Leş leş şeyler bizi buluyor. Building your home diyor. Burada kendi evimizi de mi yapabiliyoruz abi? Vallahi değişik değişik olaylar var ha. Şuna bir girelim bakalım. Burada neymiş? Agalar da vallahi arkadan yardırıyorlar. Aa, buraya da kendi evimizi build yapıyoruz. Anladım. Buraya tabi gidemiyoruz. Neyse abi biz yine mekan 1'e gidelim. Aha. Tamam şimdi çaktırmadan abi. Çaktırmadan şu arkadan, en arkadan kasaya gireceğiz. Olaylara gireceğiz. Çünkü polis falan filan geliyor. Bu arada o bug'lar vesaire neden oldu hiçbir fikrim yok. Değişik değişik bug'lar, leşlikler beni buluyor. Vallahi uyuz oldum ya. Hop al abi, kırık lambayı al. Güzel bir şey görür. Abi bu çalışan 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 çok kızmış abi çalışan. Çalışan kusura bakma ama para lazım. Vallahi para lazım şimdi abi. Yanına. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Aa, polis gelmiş. Aman abi. Hop diş fırçasını al. Şurada paslanmış şey almayacağım. Abi şu kutuyu da açabilir miyim? Abi karbüratörlere bak. Oha aman aman adam geldi zannettim bir an. Şöyle, abi polis geliyor. Notebook var. Notebook'ta var ki gizli bir şifre yazıyordur diye aldım. 3 item daha alabiliyoruz. Hop şu abi. Hop şunu aldım. Şurada salatalık neyse. Yardır abi. Polis geliyor. Vallahi polis geliyor. Kusura bakma dostum. Abi yakalıyor milleti. Vallahi yakalıyor. Şu abi bir dakika şuna bak.
Abi oha, al al al. Yes. Hop, teleportlandık abi. Şimdi diş fırçası abi nasıl para etmez ya. Çok sağlam bir diş fırçası abi o. 5 kere fırçalanmış. Özel <laughs> fırça. Oha, notebook 20 dolar mı? Defter 20 dolar ediyor. Bak içinde demek ki bilgiler vesaire yazıyor arkadaşlar. Ne dedim size bakın. Hani değişik olaylara girdik. Dedim ki bunun içine şifre yazıyordur dedim. Harbiden para etti yani. Normalde bir deftere ne, o kadar etmez normalde. Hop buy dedim. Sen zaten buna sahipsin diyor. Vallahi arkadaşlar oyun sanırsam buglandı. Çıkıp girmem mi gerekiyor artık? Ne yapmam gerekiyor gerçekten bilmiyorum. Ama bugün ilk bölümün yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle oyunlar istiyoruz aşağıdan diye beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoda daily like patlaması gelirse arkadaşlar, biraz ilgi gelirse buradan Grocery'e gireceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar buradan bot kulübü değil de şu Desert Base arkadaşlar, askeri bölge varmış arkadaşlar çölün oradan. Buraya şey yapacağız. Burası bayağı bir zor olacak büyük ihtimalle. Hepinizi seviyorsak unutmayın ve hoşçakalın.